Aa, ne güzelmiş ya. Güneşli hava oğlum, değil mi? Tamam, biniyorsun işte oğlum. Bak ne güzel biniyorsun. Gel ben seni sallayayım. Bak bir sürü çocuk varmış burada ya. Şimdi kaykaya biniyoruz. Hadi oğlum. Yavaş yavaş yavaş. Hadi oğlum. Aferin benim oğluma. Hadi gel. Aferin benim oğluma. Poyraz arabasını, askerlerini getirmiş. Ne varmış burada anneciğim? Sen askerlerini, adamlarını mı getirdin? He? O senin adamların mı? Küçük kamyonunu da getirmiş. Aa, attı her yere. Neden attın anneciğim? Ay, çok mu beğendin? Çok mu beğendin? Aa, çıkardı kamyonun şeyini. Tamam, takayım anneciğim, gel. Gel takayım. Şimdi de tamir etti. Anne diğer abin nerede? Adamın nerede? <gasps> Atma bak buradaymış. Bak bir tane de buradaymış. Al anneciğim. Hadi al. Al bebeğim al. Hadi oyna. Bak orada, bak orada. Bak gördün mü? Gel bu tarafa gel. Atma sakın, tamam mı anneciğim? Evet anneciğim, adam. 3 tane adam getirmiş Poyraz kendine. Noni, Noni. Hadi sür bakalım Noni. Ha, Noni'yi gene çıkardı Noni'yi.
Sen Noni'yi niye çıkartıyorsun oğlum? Şımardı şımardı. Aferin, parka gelince çok sevindi Poyraz ya. Çok sevindi anneciğim, değil mi? Geri mi takalım? Tamam anneciğim. Noni noni. Hadi askerlerini, adamlarını koy içine. Koy içine oğlum. Aferin benim oğluma. Çok güzel. Aferin sana. Bak küreğini de al. Küreğini de al anneciğim. Bak küreğin orada. Hı? Aferin, küreğini de koy. Aa, kazıyacak mısın sen orayı? Ha? Kazıyacak mısın anne? Hadi kaz bakalım. Kaz anneciğim. Aferin. Nereye atacaksın? Nereye atacaksın? Atma, atma, atma. Bir daha küreğini atma, tamam mı anneciğim? Tamam mı? Bak ablalar verdi sağ olsun. Hayır, atarsan olmaz. Atma diyorum anneciğim, atma. Neden atıyorsun ya? Of, of ne demek? Atma anneciğim, kimse vermez bize. Yapma oğlum, yapma. Oyun oyna diye getirdik sana ya. Evet, oyun oyna diye getirdik anneciğim. Bak ne kadar güzel. Evet anneciğim, çok güzel. Hadi adamların içine koy. Aferin benim oğluma. Hadi Poyraz, eve gidiyoruz. Hayır, artık geç oldu. Hadi eve gidiyoruz. Hadi Poyraz. Eve gitmemiz gerekiyor ama. Geç oldu anneciğim. Hadi bak, parkta da oynadın, eğlendin. Hadi parka, eve gidiyoruz. Hadi bir daha geliriz. Gene geliriz anneciğim. Hava ısınınca tekrardan geliriz. Tamam? Ama olmaz ki. Akşama kadar burada kalamayız annem. Hadi oğlum. Askerlerini topla, hadi gidiyoruz. Gitmeyelim mi? Neden? Hadi oğlum gidelim artık. Daha işin mi var senin? Ha, işlerini bitireceğim. Hadi gidelim artık anneciğim. Hadi bebeğim. Sen kalacaksın, ben gideyim, öyle mi? Hadi gidiyoruz. Ben burada. Bak pisi de geldi. Pisi geldi. Bak arkana bak, arkana bak. Aa, pisi orada.
Hadi anneciğim lütfen. Hadi gidelim artık. 1, 2, 3 deyince eve gidiyoruz, tamam mı? Gideceğiz artık. Olmaz anneciğim. Geç oldu. Evet, motor. Motor sesi onlar. Hadi Poyraz eve gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim mi? Hadi 1, 2, 3 deyince tamam mı? Eve gidiyoruz. 1, 2, 3. Evet, biz eve geldik. Bir tane oyuncaklı sürpriz yumurta aldık. İçinde araba var. İçinde lollipop var. Değil mi anneciğim? Çok güzelmiş ya. Açalım mı? Açalım mı anneciğim? Aa, çok güzel bir arabaymış bu Poyraz. Aa, stickerlarının da varmış. Bak ne kadar güzel. Motorlu. Evet, çok güzel bir araba. Değil mi anneciğim? Sticker sen çok seviyorsun ya. Böyle çıkartmalı, yapıştırmalı. Onları atma. Onları şey yapacağız anneciğim, toplayacağız onları. Bak, 3 tane stickerları varmış Poyraz'ın. Çok güzel ya. Arabanı çok beğendim Poyraz. Beğendin mi anneciğim? Evet, stickers anneciğim onlar. Arabayı beğendin mi anneciğim? Beğendin mi anneciğim? Yorulduk tabii, daha yeni geldik biz. Değil mi anneciğim? Evet. Poyraz istedi onu, biz de onu aldık. Çok güzeldi, beğendi. Evet anneciğim. Hadi oynaya bakalım onunla, hadi. Aferin benim oğluma. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay yap oğlum. Poyraz. Hani bay bay yapıyordun sen? Bana bay bay yapmıyor musun? Bay bay yap bakalım. Yapmak istemiyormuş. Peki o zaman hadi görüşürüz.